Halkın sesine ses olacak olan değerli basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün İmar Barışı mağdurları olarak toplanma sebebimiz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından 2018 yılında çıkartılan İmar Barışı yasasının uygulamasından sonra çektiğimiz acıları yetkili ve etkili kişilere duyurmaktır. Bizler bu yasa kapsamında kendi ecdadımızdan kalan mülkler ve yapılar üzerine barınmak için kendi yuvalarımızı alın terimizle yaptık. Devletin veya başkalarının arazisini işgal etmedik. Kamuyu da asla bu noktada zarara uğratmadık. Devletimizin çıkarmış olduğu imar yasasına dayanarak E-Devlet üzerinden başvurumuzu yaptıktan sonra bize tahakkuk ettirilen ücreti de devletimizin kasasına yatırdık. Bir iki gün içinde ilgili bakanlık yapı kayıt belgesini verdi.
Yapı kayıt belgemiz bizim alın terimiz.
Yapı kayıt belgemiz bizim alın terimiz. Yapı kayıt belgemiz bizim alın terimiz.
Yapı kayıt belgemiz
bizim alın terimiz.
Yapı kayıt belgemiz.
Bu belge ile evlerimize elektrik, su, doğalgaz aboneliğini bağlattık. Kırsal kesimde yol olmayan yerlerde yol açma çalışmaları yaptık. Evlerin boya, badana, sıva ve bunun gibi her türlü eksiğini giderdik. Tabii bu arada dünyayı yakıp kavuran pandemi süresi başlar, insanlar ekonomik ve psikolojik olarak zor duruma düşer, kırsal kesimlere akmaya başlar. İşte tam bu sırada aylar yıllar geçtikten sonra yapı kayıt belgemize onay veren ilgili makamın bizzat kendisi verilen hakları geri alınamayacak hükmünü çiğneyerek haksız yere yapı kayıt belgelerimizi iptal etmiştir. Bu iptallerden sonra mağduriyetimiz, yıkımlar, para cezaları, mahkemelere ile devam etmiş imar cezaları, gelen yıkım tebliğleri insanları hem ekonomik hem psikolojik olarak yıpratmış ve yıpratmaya devam etmektedir. Yetkililere şu soruyu sormak istiyoruz. Başvuru sırasında ilgili bakanlıkça hiçbir şekilde kontrol ve denetimi yapılmayan bu kadar ağır ceza müeyyideleri olan bu yasa uygulanırken vatandaşın bilgilendirilmesi, gerekli kontrollerin yapılması, yanlışlık varsa vatandaşın uyarılması ve sonra bu belgelerin verilmesi veya uygun değilse iptal edilmesi gerekmez miydi? İmar barışının son başvuru ve ödeme tarihinin ilk defa uzatılması yanlış anlaşılmalara neden olmuş. Şöyle ki ödeme ile başvuru süresi uzatılınca 2017 tarihinin de uzatıldığı doğal olarak düşünülmüştür. Bakanlığın imar barışı reklam filmlerinde ve tanıtım broşürlerinde 31.12.2017 tarih vurgusu asla yapılmamıştır. Acaba Türkiye'nin her ilinde böyle mağduriyetler yaratan bu ihmaller zinciri normal midir? Yalan beyan nedeniyle hakkımızda suç duyurusu yapıldı. Ancak savcılarımız bu suçun oluşmadığını beyan ederek yalan beyanla suçlanan vatandaşlar hakkında takipsizlik kararı vermiştir. Bu bile yasanın bir eksikliği, yanlış anlaşılmalara kapı araladığı ve hukuka aykırı uygulamaları delil ve göstergesidir.
Evimiz, yuvamız, budur bizim dünyamız.
Evimiz, yuvamız, budur bizim dünyamız. Evimiz, yuvamız, budur bizim dünyamız.
Evimiz, yuvamız,
budur bizim dünyamız. Bizler bu acıların son bulması için her platformda devletimizin ilgili kurumlarına çağrıda bulunduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na platform başkanımız Sayın Gülbeyaz Kürklü adına dilekçe yazıp on binlerce kişinin imzasıyla bunu taçlandırdık. CİMER'e aynı şekilde dilekçeler yazdık. Ulaşabildiğimiz siyasilere derdimizi anlattık. Ama bir türlü çözüm bulunamadı. Çözüm yolunda şu ana kadar en somut adım biz İmar Barışı Mağdurları Platformu derdini dinleyen değerli bir siyasi parti liderimiz meclise sunduğu yasa tasarısı teklifi olmuştur ki o teklif neden bir türlü görüşülmüyor halen anlamış değiliz.
İmar Barışı meclise bir an evvel gelmeli.
İmar Barışı meclise bir an evvel gelmeli. İmar Barışı meclise bir an evvel gelmeli. İmar Barışı meclise bir an evvel gelmeli. Şunun ısrarla vurguluyoruz ki bizler rantçı, fırsatçı değiliz. Çoğumuz emekli, kendi yuvasının derdinde olan dar gelirli insanlarız. Bazılarımız belgeleri iptal edilme haberini muhtarın yazısıyla öğrenmiş, orta ve ileri yaşta olup bir kısmımız ise son başvuru süresini gün farkıyla kaçırmış veya ücretini maddi imkansızlık yüzünden o an ödeyememiş dar gelirli insanlarız. Amacımız tüm siyasi partilere, milletvekillerine, devlet kurumlarına, basın kuruluşlarına sesimizi duyurarak yaşadığımız bu sıkıntılara bir an önce çözüm bulunması için elimizden geleni yapmaktır.
Bizler devletimizi seviyoruz, devletimizden çözüm bekliyoruz. Kendi tapulu yerlerimizde bulunan imar barışından faydalanıp yapı kayıt belgesi aldığımız yuvalarımız için alınan yıkım kararları durdurulmalı, hakkımızda açılan davalar, cezalar iptal edilmeli ve yine yeni bir düzenlemeyle bu yaşanan sorunlar çözülmelidir. Kamuoyuna buradan saygıyla duyuruyorum. İmar Barışı Mağduru Platformu.
İmar barışı mağduru yetkililere duyurmak istiyoruz. Ankara'nın göbek.